Evet dostlar, Fiat Egea bir de Fire motor 95 beygir 2023 model bir araçla karşınızdayım. Benim de çok incelemek istediğim araçlardan bir tanesi aslında. Yorumlarda görmüştüm. Biraz performanslı kullan, biraz düşük kullan deyip denemeni istiyoruz diye arkadaşlar da vardı. Ben de şansa buldum ve dedim size güzel bir video çekeyim. Bu aracımız 2023 model ve aracımız kiralıktır dostlar. Ona göre yorum yaparsanız sevinirim. Ön tarafa baktığımız zaman yeni Fiat logomuz var dostlar. Farlarımız halojen geliyor, uzunlarımız da halojen geliyor. Alt sislerimiz de halojen geliyor. Ufak tefek krom detaylar kullanılmış. Aslında bakıldığı zaman çok bir değişiklik yok dostlar. Zaten ben bu aracın daha önce inceleme videosunu çekmiştim. Kanalda da mevcut. Kartlardan gidip izleyebilirsiniz. Zaten alışkın olduğumuz bir araç. Kiralama şirketlerin, ticaretin göz bebeği olan bir araç dostlar. Yani trafikte sağa sola baksanız her yerde bir tane Fiat Egea görürsünüz. Yani 1.4 Fire motor 95 beygir. Bu aracı alıp LPG takan insanlar da var. Yakıtı 5 litre 6 litre bandında düşüren insanlar da var. Zaten bu aracın normalde yakıt ortalaması şehir içi 6.4, şehir dışı 6.5 dostlar. Onu da ek olarak söyleyeyim sizlere. Dostlar, aracımızın ağırlığı 1232 kilo. Zaten 1.4 motor. Atmosferik olan motor. Anahtar da böyle geliyor dostlar. Aynı Fiorino'daki anahtar gibi çok değişiklik yok aslında. Dostlar, sağ tarafa geçtiğimiz zaman herhangi bir değişiklik yok. Bildiğimiz Fiat Egea, sadece jantlarımız değişik dostlar. Lastiklerimiz Goodyear gelmiş. 205 55 R16 lastiklerle gelmiş. Lastik kalitesini sorarsınız. Lastik kalitesi gayet iyi. Yol tutuşu da orta seviyede. Sinyali çamurda konumlandırmışlar. Aynada herhangi bir sinyal yok. Arka kısma geldiğimiz zaman alışkın olduğumuz bir Fiat Egea görüyoruz. Sinyaller halojen kullanılmış. Stoplar led kullanılmış. Ortada bir tane Fiat logomuz var. Solda da bir tane Egea yazımız var. Bildiğiniz üzere 1.3 ya da 1.6 olsaydı sağ tarafta şurada Multijet yazımız yazardı. Altta klasik yanmayan rektifiye konulmuş. Park sensörümüz yok dostlar bu araçta. Evet dostlar, şimdi bagajı açacağım. Anahtardan da açabiliyoruz. Hatta direkt böyle açılabiliyor. Plakalıktaki lambalar led gelmiş. Kumaş kalitesi iyi. Burada bagajı kapatmak için bir tane tutamak koymuşlar. Bu da güzel bir şey aslında. Aşağı indiğimiz zaman dostlar, sol tarafta bir de sağ tarafta örnek veriyorum su koyulabilecek ya da cam suyu vesaire yerlerimiz var. Bagajımız geniş mi? Geniş. Alt kısma geldiğimiz zaman burada bir tane stepne koymuşlar. Hatta şunu şöyle yapalım. Burada bir tane her zaman verilen şey koymuşlar. Bagajımız geniş. 520 litre. Şu üstte bir tane led aydınlatma koymuşlar. Olması iyi bir şey aslında. Şöyle bagajı şöyle kapatayım. Bagaj ağır değil dostlar. Tam tersi hafif. Arka kısma geldiğimiz zaman dostlar, çok ağır değil dostlar. Hafifimsi. Yani biraz ağırlık hissettim ama o kadar ağır değil. Burada klasik sert plastik. Burada sert plastik koymuşlar. Dört camımız tabii ki otomatik. Saklama gözümüz yeterince ideal dostlar. Su koyabiliyoruz. Kendime göre ayarlı. Hatta şöyle 5 parmak boyunda bir diz mesafemiz var dostlar. Benim boyum 1.72. Sağda ve solda iki tane askılığımız var. Ortaya da bir tane aydınlatma koymuşlar. Halojen. Klasik. Arkadan ön kısım bu şekilde gözüküyor. Saklama gözümüz de var dostlar. Her iki tarafta. Ön tarafa geldiğimiz zaman dostlar, Çok ağır değil dostlar. Bu arada Cumhuriyet 100 yaşındayken etiketi yapıştırmış bu araca. Çok ağır değil kapı. Onu da söyleyeyim. Bu klasik sert plastik. Burası da sert plastik olmuş. Dört camımız otomatik. Buradan elektrikli aynamızı sağa sola ayarlayabiliyoruz dostlar. Altta yeterince yeterli bir saklama gözümüz var dostlar. Bence gayet iyi. Burada da klasik bir hoparlör koymuşlar. Evet dostlar, iç tarafa geçtiğimiz zaman Fiat Egea'nın sol tarafta dostlar ön sis, arka sis, ESP, lastik basıncı, far yükseklik, alçaklık ayarı. Burada da herhangi bir şey koymamışlar dostlar. Ön tarafa geldiğimiz zaman, içine geldiğimiz zaman daha doğrusu bence yani güzel kaliteli bir iç mekanı var dostlar. Hatta sizler için bir kontak yapayım. Debriyaja basıp çalıştırıyor dostlar. Güzel bir dijital kadran diyebiliriz aslında. Gayet yeterli. Burada yönlendirebiliyoruz dostlar. Hatta anlık tüketim. 251 km yapmışım. Mesela 9.7 yaktırtmışım dostlar. Araç bilgisi, lastik basıncı, işte ses, uyarılar. Araç ayarlarına gitmek için oka basın diyor mesela. Ekran, emniyet, emniyet, yardım, ekran diyor. Burada sabitlememiz var. Burası boş. Bir üst paketi aldığınız zaman buralar dolu geliyor dostlar. Burada eski Fiat logomuz var. Burada da işte aramayı açıp kapatabiliyoruz. Burada sesli komut verebiliyoruz. Far klasik. Bir tane farımız var dostlar. Başka herhangi bir farımız yok. Solda bir tane havalandırma menfezi mevcut. Ortaya geldiğimiz zaman bir tane tablet ekranımız mevcut dostlar. Gayet güzel bir tablet ekranı. İşte Bluetooth bağlayabiliyoruz. Bu Connected uygulamasını da açtırmanız gerekiyor dostlar. Onu da söyleyeyim. Radyo, medya, işte ses ayarı yapabiliyoruz. Ayarlara girip buradan işte kapılar kilitler, telefon falan ayarlarını halledebiliyoruz. Trip'ten buradan işte anlık yakıt tüketimini de görebiliyoruz dostlar. Orada da iki tane havalandırma menfezi. Bir tane site tuşumuz, bagaj açma, kilit, dörtlü tuşu. Bu zaten hava yastığı. Alta geldiğimiz zaman manuel bir klimamız var dostlar. Aşağı indiğimiz zaman 12 volt çakmaklığımız var dostlar. Bir tane USB giriş. Burası boş zaten. Burada 6 ileri bir tane manuel vitesimiz var dostlar. Az aşağı indiğimiz zaman iki tane bardaklık, klasikleşmiş bir el frenimiz var. Buraya geldiğimiz zaman bir tane saklama gözümüz var. Saklama gözü de gayet iyi dostlar. Herhangi bir ısıtması soğutması yok zaten. Sağ tarafa geldiğimiz zaman deri boyutta bir tane torpidomuz var dostlar. Herhangi bir soğutması mevcut değil. Sol öndeki güneşliğimiz herhangi bir aydınlatmamız yok. Sağ güneşliğimize baktığımız zaman ışıksız makyaj aynamız var. Ortada klasik halojen aydınlatmamız var. Kararmayan bir dikiz aynamız var dostlar. Evet dostlar, Fiat Egea 1.4 Fire Motor 95 beygir 2023 model. Dışı içi böyleydi. Şimdi sürüşe geçiyoruz. Bakalım nasıl performans veriyormuş.
Evet dostlar. Tekrardan beraberiz. 1.4 Fire motor 95 beygir Fiat Egea ile beraberiz dostlar. Valla dostlar, benim de çok incelemek istediğim araçlardan bir tanesiydi aslında. 1.3 Multijet motorunu çektiğimde birkaç yorum okumuştum. Orada da hatta işte biraz devirli kullan, hani 1.4 alıp bir denemeni isteriz tarzı yorumlar görmüştüm. Hani ben de bir denemek istedim açıkçası. Hani şu an ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama yani bakalım. Hani şöyle söyleyeyim dostlar, araba 3 gündür bende. Hani atmosferik olduğunu hissettiriyor size. Kesinlikle söylüyorum. Atmosferik bir motor olduğunu hissettiriyor. Aileler bu aracı çok kullanıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Çok performans beklemeyen bir insan bu aracı alır. Ya çok performansla işim yok kardeşim. Beni işten eve, evden işe, arada sırada şehir dışına götürsün diyorsan al kardeşim bu arabayı o zaman. Mantıken. Dostlar, City modu var. Direksiyon yumuşuyor. Yani gayet güzel. Hani şehir içi anlamında direksiyon gerçekten yumuşak. Ya şöyle söyleyeyim. Ben dün Üsküdar'a gidip geldim mesela. Yakıt konusunda yani yakıyor. Ya yakıt olarak yakıyor. Bu aracımız benzinli bir araç dostlar. Biliyorsunuz 1.4'ler benzinli. Yakıt olarak yakıyor. Hani bak mesela otomatik gibi atıyorum gitmeye çalışıyor. Ama bağırdığını da hissediyorsunuz. Baksanıza yol biraz şey bir yol da. Hani bağırdığını hissediyorsunuz bu aracın. Gerçekten bağırıyor yani. İşte ben gitmeye çalışıyorum diyor aslında size. Zaten bu aracı ticarilerde de çok kullanıyor dostlar. Yani ticari sarı taksilerde de çok görürsünüz bu aracı. Yani her köşe başında bir ticari vardır zaten. Muhakkak ki denk gelirsiniz. Sevilen bir araç. Mesela yağ yakıyor mu? Yağ yakıyor. Ama şöyle dostlar, ben biraz araştırdım, ben biraz baktım. O aslında kişinin kullanımıyla alakalı, bir de kullanılan yağla alakalı dostlar. Hani nasıl derler? Hani o para yağından kaynaklı diyen insanlar da var. Bu araba çok kötü, leş gibi diyen insanlar da var. Yok kardeşim, benim bu kullandığım arabada çok yağ eksiltme diyen insanlar da var. Şunu söyleyeyim dostlar. Araç yağ yakıyor mu? Evet, biraz yakıyor. Hani ben o kadar inceleme fırsatım olmadı aracı. Ama aracımız biraz yağ yakıyor. Hani ne yazık ki hani buharlaşıyor. Arabada da herhangi bir turbo olmadığı için, yağ soğutucusu olmadığı için yağ yakıyor. Ama yani ne yapacaksın? Bakacaksın kardeşim. Hani her belirli bir vakitte bir bakacaksın.
Hani yağ eksiltiyor mu eksiltmiyor mu diye. Yani şöyle söyleyeyim dostlar, çok kullanıcı yorumu var. Ya abi işte ben bilmem kaç kilometreden beri kullanıyorum. Ya işte ben sıfır aldım bu aracı. Hiç yağ eksilttiğini görmedim. Hani yağ eksiltse bile çok az yağ eksiltiyor diyen insanlar da var. Hani aslında biraz kafalar çok karışık dostlar. Hani her kafadan bir ses geliyor. Her kafadan bir ses geliyor. Hani insan ne yapacağını şaşırıyor. Mesela Fiat Egea'yı almak isteyen insanlar da var. Ya işte bu yorumları görüyorlar. Ya işte acaba alsam mı almasam mı? Kararsız kalıyorlar. Ya zaten ben şöyle söyleyeyim. Bir kağıda da yazdığımı unutmayayım diye. Bu aracın kronik sorunuyla alakalı. Zaten Fiat Egea dediğiniz zaman akıllara 1.4 Fire motor gelir. Bak karşıdan da mesela bir tane ticari geliyor. Yani ticariler bu aracı çok kullanıyor, çok sevdi. Tabii ticarilerde 1.3 multijet kullanan da var dostlar. Dizel motor. Ya o da yani tabii şöyle bir şey var. Geçenlerde bir video izlemiştim. Adam eski kasa Palio'yla 1 milyon 100 kilometre mi ne gelmiş hemen hemen. Tabii bakımını yaptırmış zamanında, orası ayrı konu. Yani bakımlı bindiğin zaman araca zaten araç sizi götürür. Öyle bir sıkıntı, böyle bir problem yaratmaz. Aracı bakımsızlık öldürür dostlar. Gerçekten aracı bakımsızlık öldürür. Vites geçişleri de gayet iyi. Yani o kadar şey değil. Tam 6 ileri. Güçsüz bir motor. Buna amena. Gerçekten güçsüz giden bir motor değil. Yani bağırıyor. Bak açık konuşayım. Bağıran bir motor. Hani ben şey bir insan değilim. Yani araç neyse onu söylerim mesela. Devir aralıkları güzel dostlar. Hani gitmediğini anlıyorsun arabanın ama devir çevirdiğin zaman, biraz bağırttırdığın zaman arabayı gidiyor. Bak orası kesin. Biraz bağırttır, biraz şey yap. Araba gidiyor. Hiç şey yapmıyor yani o konuda. Ben diyor gitmeye çalışıyorum diyor. Yani yüksek devirde bağırdığını hissediyorsun aslında. Dostlar iç kokpiti gayet iyi. Gayet güzel bir kokpiti var. Yani ben de Egea'yı seviyorum, açık konuşayım. Egea alırsam giderim 1.3 multijet ya da 1.6 multijet alırım. Ama alırsam 1.3 alırım çünkü motor olarak gayet güzel, verimli bir motor dostlar. 1 milyon kilometreye kadar gidiyor. Mesela ticarilerin çoğu hala kullanıyor dediğim gibi 1 milyon kilometre yaklaşmış araçlarda muhakkak ki vardır. Eğer ileride öyle bir denk gelirsem tabii ki videosunu çekerim sizlere. Hani gerçekten. Zaten benim hep test ettiğim bir mekan, yol var. Bildiğiniz üzere. Klasik orada test edeceğim.
Dostlar süspansiyonlar orta sertlikte. Yani o kadar şey değil ama süspansiyon iyi. Yani sizi çok rahatsız etmiyor açıkçası. Ne iyi ne kötü, orta seviye. İyi yani gerçekten. Ne oluyor la diyecektim bir anda. Düğüne denk gelmişiz. Neyse. Şimdi dostlar ben otomatikteki gibi vites değiştiriyorum. Mesela 4000 devire kadar çeviriyorum. Yani araba gitmeye çalışıyor. Bağırıyor mu? Bağırıyor. Bak bari söyleyeyim. Bağırıyor mu? Bağırıyor. Gerçekten bağırıyor. Hani öyle şey yapmıyor. Bağırıyor. Ben diyor atmosferik motorum diyor kardeşim. Ben diyor bu kadar giderim diyor. Hani benden çok bir şey bekleme. Hani ben böyle bir aracım. Benden çok bir şey bekleme. Benim gidebildiğim kadar gidebileceğim yer burası. Dönüş çapı da iyi dostlar bu arada. Onu da söyleyeyim. Hafif bir kasise girdim ama çok bir şey hissettirmedi. Şu an yükseklik ayarı olarak koltuk en yüksekte. Multimedyası gayet iyi dostlar. Bunların Apple CarPlay, Android Auto'lu multimedyaları da var dostlar. Böyle bir araç alsam mesela 1.3 alırım. Güzel orta paket bir araç alırım. En azından işimi görsün diye bir şey yaparım yani açıkçası. Valla şu an yol sesi baya baya alıyoruz. Yol sesi var tabii ki bu aracın. Lastik sesi de var dostlar. Videoda ne kadar çok belli oluyor bilmiyorum ama ya lastik sesi de var yani. Yol tutuşundan bahsedeyim dostlar. Yol tutuşu iyi. Yani şöyle söyleyeyim. Taliant'tan güzel bu yol tutuşu. Ciddi manada. Hani sizi çok korkutmuyor dostlar. Yol tutuşu olarak hiç korkutmuyor. Gayet iyi, gayet verimli. Bu çok bir viraj gibi olmasa da bir şöyle. Ya bunda çok şey çıkmadı. Bir de 5. viteste çıktım dostlar. Bunu da ek olarak söyleyeyim. Biraz içeri buhar yaptı. Bir şu buharını alalım. Direksiyon tepkimesi de iyi dostlar. Yani size hemen hemen tepki veriyor çok güzel şekilde. Aracımız zaten 6 ileri. Yani çok böyle otobana çıkma fırsatım olmadı açıkçası ama yani otobana çıktığımda da bastığın zaman da gidiyor. Hani ciddi manada.
Vites yumuşaklığı da güzel. Şimdi geldik viraja. Ya bu bayağı güzel bir viraj. Benim videolarda genellikle ben bu virajda test ederim aracı. Şu an 85'teyiz. Ufak bir fren yapacağım dostlar. Her ihtimale karşı araç atmasın. Şu an 76. Oo, arkadan bıraktı. Evet, arkadan bıraktı. Ama yine yani güven veriyor size dostlar. O kadar şey değil ama çok güvensizlik vermedi. Yine güven veriyor size. Bunun dışında dostlar yani iç malzeme kalitesi iyi. O kadar şey değil. Direksiyonu da güzel bir direksiyon. Hani eski logo koymuşlar. Yani keşke yeni logo koysalarmış. Onun dışında şuraya kağıt vardı. Hatta ben mahsustan yazdım unutmayayım diye. Dostlar bu araçlarda kronik olarak bagajın stoplarından su alıyor bu araç. Kronikmiş. Hani bilindiği kadarıyla. Bu senkronize şanzımanda kronik bir arıza varmış dostlar. Sıkıntı yaşayan çok var. 2017, 2021, 2019 yani bu problemi yaşayan birçok insan var. Tabi bu siz yaşar mısınız bilemezsiniz tabi yaşayacağınıza. Yani garanti veremezsiniz. Belki hiçbir şey yaşamazsınız. Bakımların zamanında yaptığınız zaman. Onun dışında sarsıntılı çalışma ve vuruntulu çalışma da oluyormuş dostlar. Yani bu araçlarda sarsıntılı çalışma, vuruntulu çalışma da oluyormuş dostlar. Kronik olarak marş uzatması da varmış dostlar bu araçta. Arka görüş açım güzel. İç aydınlatmamız halojen. Yani keşke led koysalardı. Hani yapacak bir şey yok ama. Direksiyon tepkimesi gayet güzel. Koltuk kalitesinden bahsedeyim dostlar. Koltuk kalitesi orta seviye. Biraz sertlik var koltukta. Yani şöyle biraz kıyaslama çok olmayacak ama Dacia Duster'daki koltuktan biraz sert. Mesela Dacia Duster'daki koltuk yumuşaktı. Fiat Egea 1.4 Fire motor 95 beygir 6 ileri 1, 2, 3 dip gaz. 5500 devire kadar çeviriyorum. 6000'e kadar çeviriyorum hatta. 101 güzel. Gayet iyi çıktık dostlar. Hani o kadar şey değil. Şöyle 6'ya atalım. Sıkıntı yaşamayalım. Gayet iyi güzel dostlar. 110'dan sonra çok belirgin, keskin bir yol sesimiz var. Ama yani yapacak bir şey yok. Hani parasına göre gayet iyi bir araba. Neden tercih edilmesin ki? Aileler zaten bu aracı çok tercih ediyor. Hani ticariler de çok tercih ediyor açıkçası.
Şöyle 5, şöyle 4. Ya 0 100'e güzel çıktık, açık konuşayım. Hani orada bir araba vardı, beni korkuttu ama yapacak bir şey yok. İlk başta ben bahsetmeyi unutmuşumdur muhakkak ki araçta start stop yok. Bunun sebebi ise 1.4 motorlarda start stop yok. 1.3 ve 1.6 motorlarda start stopumuz var dostlar. Alınabilecek bir araç mı? Alınabilecek bir araç dostlar. Hani parasına göre güzel bir araç. Tabi bunun yerine daha alternatif bir araba seçilebilir mi? Tabii ki seçilebilir. Neden olmasın? Eğer Egea alma niyetiniz varsa, örnek veriyorum mesela hala şu an satışta olan bir araç. Ya sıfır bakın ya ikinci el bakın. O size kalmış bir şey. Yani bana turbo lazım kardeşim, güzel bir araç lazım diyorsanız 1.3 alabilirsiniz ya da 1.6 alabilirsiniz. O da güzel bir motordur. Ya kardeşim benim turbo ile işim yok. Yani o kadar şey gitmiyorum, o kadar hızlı gitmiyorum, sakin gidiyorum diyorsan 1.4 al, keyfine bak derim açıkçası. Valla dostlar ben aracı beğendim, açık konuşayım. Önceden de video çekmiştim zaten ben bu araçla alakalı. Görüş açımız da güzel dostlar, gayet iyi. Cama hemen hemen yakınım diyebilirim aslında, ön cama. Ayna konumlandırmaları gayet güzel. Bu arada buraya da iyi döndük. 64-65'te falan döndük hemen hemen. Şimdi bir de dostlar vites aralıklarını söyleyeyim ben size. Şu an 5. vitesteyim. Hızım 100 hemen hemen. 3000 devirdeyim şu an. Ve yol sesi gittikçe artıyor. Tabii motorun sesi de çokça geliyor dostlar. Arabanın bağırdığını hissediyorum açıkçası. Şöyle 6'ya attım. 104'te giderken 3000 devir hemen hemen dostlar. Devir aralıkları güzel. Yani sizi çok üzmüyor açıkçası. Dostlar farlarda işimi görsem yeter olanayla üretilmiş. Yani bu aracın daha dolu paketleri var tabii ki. Paket paket donanım donanım değişiyor. Ya parasına göre güzel bir araç. Bak onu kesinlikle söyleyeyim. Alınır, neden alınmasın bu araç? Ama turbolu bir araçtan turbosuza geçerseniz ya biraz canınız sıkılır. O kesinlikle söyleyeyim. Hani ben turbo olmasını istiyorum diyorsanız 1.3 ya da 1.6 multijet alabilirsiniz. 120 beygir ya da 130 beygir. Yani güzel. Parasına göre güzel bir motor, güzel bir araç. Bunu kesinlikle söyleyeyim.
Zaten kronik sorunlarından bahsettim sizlere. Dijital bir ekranımız var. Bu da güzel bir şey. İşte buradan ayarları halledebiliyoruz. Rüzgar da çok savrulmuyor dostlar. Hani araç o kadar şey değil. Biraz savruluyor ama yani mesela Taliant'taki gibi o kadar size güvensizlik hissiyatı vermiyor size kesinlikle. Bildiğiniz üzere bu araç 1.4 bir motor. 95 beygir, turbosuz bir motor. Ya klima açtığınız zaman aracın daha da çok bağırdığını görüyorsunuz. Yani ben de fark ettim mesela dün bir Anadolu yakasına gideyim dedim. Klima açtım mesela, araba daha da çok bağırmaya başladı. Yani etkisi var. Klima ciddi manada çok kötü şekilde etkiliyor performansını. Daha arabamız 56 binde, yani hemen hemen temiz bir araç. Devirli, sakin kullanırsınız. Hani normal yakıt ortalaması 6.4-6.5 ama normal şey kullanırsanız bu yakıt gittikçe daha da çok düşecektir. Bunu da söyleyeyim sizlere. Yakıt olarak size müzik sisteminden bahsedeyim. Müzik sistemi tatmin edici, o kadar kötü değil. Hani açıkçası. Ben genellikle klasik dinlediğim için, hani işte klasikten kastım arabesk dinlediğim için. Bir dakika, bas 2, tamam. Hemen bir telefonumuzu bağlayalım hızlıca.
Çıkarken kuşkularım, eskiyle fark vardı sevgiden ne aşktan bir fayda gördüm. Artık alamam seni alttan her taraf.
Dostlar, ses sistemi de bence gayet tatmin edici açıkçası. Ben sevdim, hani o kadar şey değil. Parasına göre gayet güzel bir araç dostlar. Onu da ek olarak söyleyeyim sizlere. Evet dostlar, bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın dostlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.